Bu endeks marifetiyle oluyor. Hükümetin politikası ya da Merkez Bankası'nın para politikasının bir sonucu olarak değil. Bu endeks.
Baz etkisi.
Baz etkisi. Klasik. Daha önce de biz bunlardan çok medet umduk. Hatırlıyor musun? Yaz etkisi, güz etkisi, gaz etkisi. Hani gazı da çıkarmıştık ya.
Tabii doğal <laughs> gaz etkisi de var.
Ona doğal gaz falan.
Doğal gazı hesaplam sıfır olarak hesap.
Ama bütün bunlardan ben şunu görüyorum. Açıkçası bir de şu ilginç. Bu kutsal perşembelerde bir politika metni çıkıyor. Ben bunu biraz büyük derbi maçları sonrası yapılan ekonomik yorum. Yani inan futbolcular bu kadar umurunda değil. İnan Merkez Bankası'ndaki o para politikası kurulları bizim tartıştığımız kadar bu metni ciddiye aldıklarına inanmıyorum ben. Ya biz bunlardan bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz ki ihtiyacımız var. Bunları da hani nedir?
Önümüzü görmek için.
Önümüzü görmek için hem ihtiyacımız var hem de güvenmek istiyoruz. Yani mesela nedir? Az önce söyledin. Doğan görünümlü Şahin.
Şahinimsi diyorlar.
Şahinimsi diyorlar. Ya da işte Mahfi Eğilmez'in de güzel bir tabiri vardı.
<laughs> Aman hocam. <laughs>
İşte
Sıkı değil, kuru sıkı para politikası demiş.
kuru sıkı, yani kuru sıkı yani
Muhafi Hoca da bayağı sert yazmış ama.
evet bayağı yani sert yazmadı diyelim de gerçekleri daha görünür kıldı diyelim, anlaşılabilir kıldı. Çünkü
Emre Hoca da Emre Akin de şaşırtmadı demiş. O da beğenmedi kararı.
şaşırtmadı demiş de ben de şunu söylemeye çalışıyorum. Merkez Bankası mutlaka faizleri belirli bir süre sonra yeniden artırmak durumunda kalacak. Bana Mayıs'tan sonraki 30 puan farkı enflasyonla politika faizi arasındaki farkı nasıl yöneteceksin? Bununla ilgili olarak
Ya deniyor ki ona, beklenen enflasyona bakın deniyor orada.
işte beklenen, peki ne bekliyorsun kardeşim sen?
Manşete bakmayın canım.
TÜİK'in beklediğiyle benim beklediğim aynı değil ki. Piyasanın aktörlerinin beklediği enflasyonla bunu bekleyin arkadaşım arasındaki fark o kadar büyük ki neyi beklediğindir açıkçası seni belirleyen davranışlarını beklentilerin belirliyor. O açıdan inandırıcılık çok daha önemli. Belki bu anlamda faiz mesela kararı tuttu ama bundan sonraki faiz indirimi laflarının da zeminini hazırlarsa ve vaktinden önce, ya yabancılar indiriyor herhalde biz de indirsek iyi olur. Zaten bizi hep eleştirmiyor muydun kardeşim? Piyasa dünyalarla paralel hareket et.
Faiz inecek.
İyi, onun şartları oluştu da bunu yapıyor. Hatta Amerika'da enflasyon açıklandığı zaman binde bir beklentiden kaydı diye acaba bir dakika faiz indirimlerine ara verelim tartışması dahi gündeme gelirken sen ortada ne fol yok, yumurta yok, faiz indirimlerine de başlayabiliriz. Enflasyonda düşecek diye bir zehaba kapılırsan heterodoks 2.0 gelir kardeşim. Biz birisinden çok bela çektik, hala bedelini ödüyoruz. Heterodoks 2.0'ın alemi yok.